Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Kadir Topçu ile Halep Keçisi ve Hayvancılık kanalından hepinize merhaba. Bugün günlerden çarşamba, biz yine işten çıktık, hayvanlarımızın başına geldik. Ayçiçeği tarlalarındayız. Bugün biraz daha Halep keçisini ele alalım. Biraz daha geniş, kapsamlı konuşalım. Halep keçisi bahsettiğimiz üzere kombine bir ırk. Kombine bir ırk olma özelliği yanı sıra görsel olarak da müthiş bir ırk. Gerçekten de yani biz bu ırkın kendi ülkemizin ırkı olmasına dikkat etmeliyiz. Mesela İsveç sahnenleri olsun. Sütçül bir ırk, et düzeyi pek yok. Et oranı yani çok zayıf. Yerli ırk zaten biliyorsunuz minyatür bir ırk. Ne ete ne süte öyle aman aman bir şey yok. Burada İç Anadolu bölgesinde de kısmen şunun için besleniyor yerli ırk. 3-5 tane koyunun başını çeksin diye. Koyun biraz daha yaygın buralarda. Köyler haricinde pek göremezsiniz burada keçi sürüleri. Yanı sıra işte Honamlı, Aydınlı, Yörük malları ise bunlar da hep etçil bir ırk. Halep keçisi ise kombine olmasından özelliği hem etçil ve hem sütçül bir ırk olması. Bizler bu özelliğini iyi değerlendirmemiz lazım. Doğru hayvanlar ve doğru kişilerden mal hayvanlarımızı temin edersek inşallah bereketli olacaktır bizim için de. Bizler bu hayvanları temin ederken arkadaşlar nelere dikkat edeceğiz? Hayvanın sağlığı, hayvanın safkan mı değil mi? Bunlara dikkat edeceğiz. Bu hayvanların ise safkanlığı ne derece? Satan adam ne kadar iyi birisi, ne kadar dürüst, ne kadar kendisine itimat edilir. Bunlar önemli hususlar. Bizler Halep keçisine 3 senedir bir tanışmışlığımız var. Yalnız bu sene tamamen Halep olsun istiyoruz ve elimizdeki bütün 3-4 tane hayvanımızı onu sattık. Yerine 3 tane arkadaşımız hediye etti. 21 tane de biz aldık. İnşallah birkaç gün içinde buradalar. Küpesi, evra vesaire bunlar biraz külfetli işler. Bizler inşallah bu ırkı bu şekilde tamamen buraya getirip adapte edeceğiz. Adaptasyonunu tamamlatacağız. Seneye de damızlık adaylar olacaklar. Damızlık anne adayları olacaklar. Bilhassa ki oğlaktan almamızın özelliği hem bulunduğumuz bölgeye adaptasyonunu sağlasın, adapte olsunlar. Hem de buranın şartlarına net bir şekilde alışsınlar. Biz bunu istiyoruz. Halep keçisi 65 ile 85 santim arası dişilerde bir boy yapısı oluyor. Bu da güzel yani bir ırk için. Biz bunu da iyi bir şekilde değerlendirdiğimizde inşallah daha faydalı olacak. İnanıyoruz ki her şey güzel. Şimdi hayvanlarımız orada yayılıyor arkadaşlar. Ülkemiz için de kesinlikle iyi olacak. En azından kendi ırkımız. Akşam olmak üzere bu arada. En azından yerli ve milli bir ırkımızı elimize almış oluruz. Sloganımız sürü yöneticisi ve açılımı ise 10 hayvan geçim sağlar, 20 hayvan kazanç elde ettirir. Şu anda Halep keçilerimiz yayılıyor, oğlaklarımız. Şöyle şimdi daha yakından bir açı alalım. Şurada da arkadaşlar su akıyor, görüyorsunuz. Su şimdi temizlenmiş de biraz önce bayağı kirliydi. Gübre. İşte bahsetmiştik size, gübre akıyor. Aşağı yukarı saat 3'ten beri burada hayvanlarımız yayılıyor. Şu anda saat 7.30 civarı. Arkadaşlar görüyorsunuz ki gayet de güzel yayılıyorlar maşallah. <coughs> Bunlar dişi kuzularımız. Sarıbaş koyunumuzun kuzuları. Yanındaki de bizim kendi oğlağımız. Bunlar daha hediye gelenler. Bu öndeki erkek olan Behlül, diğerleri de dişi zaten. Şimdi arkadaşlar bereketli bir iş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere nice peygamber ve evliyanın yaptığı bir iş. Nice insanların geçimini sağladığı bir iş. Bereketli. Hani günümüzde bu hayvancılık artık artan maliyetlerden dolayı meraya dayalı yapmak daha mantıklı, daha karlı. <coughs> Buradan Sayın Orman Bakanlığı, <coughs> Tarım ve Orman Bakanlığı'na da sesleniyorum. Sayın Pakdemirli. Bu maliyetlere de bir dur desin artık. Öyle her şey. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımız doymaya başladılar. Yatıyor bir tanesi. Diğerleri de birazdan yatarlar. Gördüğünüz üzere işimizin başında olduğumuz doğrudur. İşimizin başındayız. <coughs> Şimdi arkadaşlar, Halep keçisi müthiş bir ırk. Şu güzelliklere bakın. Yani aşık olmamak elde değil. Yorgunluğumuza rağmen biz bu işi gerçekten de severek yapıyoruz. Yorulduğumuz bizim için problem değil. Meraya dayalı hayvancılık tabii ki de müthiş bir şekilde karlı. Yalnız biz bir öğün yemliyoruz, bir öğün yayıyoruz. Yani elimizden gelse yem vermeyeceğiz ama o da mecbur, hayvanlar gece 3'te, ben işe gittiğim için 3'te yayılıma çıkamıyorlar. Ben zaten 6'da, özür dilerim, 3'te gidip geliyorum. 9'a 10'a kadar yayıyorum. 6-7 saat yayılıyor. Bir öğününü çok rahatla kurtarıyor. Yani bir de şöyle bir durum söz konusu. Buradan Tarım ve Orman Bakanlığı'na sesleniyorum. Sayın Pakdemirli'ye. Şu gün olmuş bir besi yemi, süt yemi 135-145 TL arası. Yani üreticiyi desteklemek lazım. Bir şey olduğu zaman diyorlar ki her şey dolar bazlı diyorlar. Ya bizim ülkemizde üretilen yem de mi dolar bazıyla? Şu günkü çiftçi, rençber bunu ektiği zaman dolarla mı ekiyor? Kesinlikle hayır. Markete gidip bir ihtiyacını, bir çikolata aldığın zaman dolar mı veriyorsun? Hayır. TL veriyorsun. O yüzden öyle maaş alıp da ekranın karşısından bir şeyler söylemek işin açıkçası kolay. Bu sorunumuza çözüm bulmanız lazım. Sayın Bakanım, devlet büyükleri, üreticiyi desteklemezsek kesinlikle hayvancılığımız yok olur yani. Çünkü şu gün olmuş 1000-1100 lira arası bir saman. Küspe çıkmadan iki katı olmuş. Mısır silajı gene öyle. Yem gene öyle. Yani geçen sene 80 liraya, 70 liraya aldığın yem bu sene olmuş 135-145 TL. Nasıl kazansın bu üretici? Şimdi size soruyorum arkadaşlar, kimse yani alınmasın. Hepimiz bu işin içindeyiz. Maliyetler belli. Emek belli. Büyük başa nazaran küçük baş biraz daha alternatifli. Çünkü en azından yaylım, meraya dayalı bir hayvancılık yaptığınız zaman gerçekten de kâr marjı çok yüksek. Bu hayvan sadece yılın 2 ayı içeride kalıyor. O yüzden arkadaşlar, Küçükbaş daha çok tercihimiz olsun. Tabii büyükbaş yapanlara da bir şey demiyoruz. Belki adamların merası yok. Belki ne bileyim imkanlar ona elverişli. Bakacak adam yok, yayacak adam yok. Bu olabilir, buna bir şey demiyoruz ama bizce büyükbaş hayvan yerine küçükbaş tercih edilmeli. En azından hani bu hayvan şu bugün şu arazi olmasın, şu tarlada arkadaşlar şemşemer tarlası sürüldü, kalpaklar var. Burada yani hayvan karnı doyuyor. Büyükbaş öyle değil. Büyükbaş yayılıma çıktığı zaman sütünü kesiyor, zayıflıyor. Ne bileyim bir sürü sorunu oluyor. Küçükbaş o yüzden güzel. İnşallah arkadaşlar birkaç güne de oğlaklarımız hafta sonunu olmadan, hafta sonunu bulmadan gelecekler. Bunların hepsine bir iç dış parazit yapacağız. Geldiklerini de size paylaşacağız. İnşallah hayırlısıyla hayırla gelsinler. Bereketli olsun. Şimdi biz tamamen keçiye döndük diyoruz. Çevremizden yorum alıyoruz, eleştiri alıyoruz. İşte diyorlar ki ya işte koyun alsan daha karlıydı. Ne bileyim. Şişek alsaydın kendine sıfırdan bir damızlık yapardın. 4 sene 5 sene adını unuturdun. Yalnız biz koyunun yılda bir kazancıyla tatmin olmadığımız için mantıklı bulmuyoruz artık. İnan keçi sütünün pazarını oturtturmasaydık koyun tercihimiz olabilirdi. Ama oturtturduk pazarı elhamdülillah. Şu anda hayvanlarımız sağmal olmadığı için pazara da şu an ihtiyacımız yok. Sıfırdan bir damızlık dizdik. Özellikle oğlak almamızın sebebi ise bulunduğumuz bölgenin iklimine tam adaptasyon sağlasın diye. Tam adapte olsunlar istedik. Bu yüzden oğlak aldık. İnşallah 25 oğlakla yolumuza devam edeceğiz. İşte bunların tekelenmelerini, doğurmalarını, kaç litre süt verdi bunu sizinle paylaşacağız. Bir de biz bu hayvanların elimizden geldiğince amatör şekilde secerelerini tutacağız. İşte şu anne şu babayla eşleşti, şu tekeyle eşleşti. O anne babadan bu yavrular oldu. Litre verimi şu. Bu genetiğini yükseltmek için elimizden ıslah projesini kendi amatör bir şekilde kayıtlarını tutacağız arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda keçi sayımız çoğaldıkça daha profesyonel şekilde bunları kayıt altına alacağız. İnşallah faydalı olacak. Şu an için büyütme amacımız var. Hedefimiz daha da büyütmek. 300 baş sağmal hayvan ile devam etmek istiyoruz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Esen kalın inşallah. Görüşmek üzere.